Birisi jandarma için çalıştı, diğeri ise MİT için. Her ikisi de aslında devlet adına çalıştıklarını sanıyorlardı. Oysa devlet bürokrasisi içinde yuvalanmış farklı iki örgütün aparatlığını yapan iki kişi. Biografi kanalı olarak bu hafta ele aldığımız kişi Kurtlar Vadisi'nin Palası aslında kimdir? Pala karakteri aslında birden fazla kişinin karışımı bir karakterdir. Onda en çok baskın olan iki kişilik göze çarpar. Jandarma binbaşı Cem Ersever ve MİTçi Tarık Ümit. Birisi jandarma için çalıştı, diğeri MİT için. Her ikisi de devlet adına çalıştıklarını sanıyorlardı. Oysa devlet bürokrasisi içinde yuvalanmış farklı iki örgütün aparatlarını yaptılar. Örneğin Cem Ersever, on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üçte Orgeneral Eşref Bitlis'in ölümüyle artık kesin kes birilerince kullanıldığının farkına varmıştı. Çok geçmeden Mart ayında istifasını verdi ve kendisine inanan çok yakın arkadaşıyla birlikte Ankara'ya doğru yola çıktılar. Ankara'ya ellerinde kilolarca patlayıcı ve bellerinde silahlarla adeta dağdan düze inen bu kişiler bir yerden tanıdık geliyor mu size de? Cem Ersever'in bu seferki niyeti bambaşkaydı. Güneydoğu'da dönen dolaplar, Talabani'nin ikili yaklaşımları ve Kürt meselesi gibi önemli konularda itiraflar başladı. Bu itirafları ilkin birkaç gazeteye göndermekle başladı. Sonrasında çok ciddi uyarılar aldı ama bu onun yerine dönemin Aydınlık Dergisi genç muhabirlerden Soner Yalçın'la görüşmeye başladı. Başlangıçta bu görüşmeler itiraf gibi gözükse de Soner Yalçın'ın ifadesiyle faili meçhulleri en ince ayrıntısına kadar anlatıyor ama tuhaf şekilde kendisinin işin içerisinde olmadığını söylüyordu. Ne yazık ki görüşmeler çok uzun sürmedi ve binbaşı Cem Ersever çok sevdiği komutanı Eşref Bitlis'le sadece dokuz ay sonra dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte kafasına sıkılarak öldürüldü. Kendisiyle birlikte kız arkadaşı ve Suriye istihbarat elemanı olan Neval Boz, başta olmak üzere en yakın adamları da aynı şekilde öldürülmüşler. Daha da tuhaf olanı öldürüldüğü gün kimliğinin bir gazeteciye posta ile kapısına bırakması oldu. Peki bu gazeteci Soner Yalçın'dan başkası olabilir miydi? Gelelim Kurtlar Vadisi Pala'nın benzetildiği ikinci kişi olan Tarık Ümit'e. Uzun beyaz paltosu, pala bıyıkları ve hiç çıkarmadığı güneş gözlükleriyle pala karakterinin dışsal karşılığı diyebiliriz kendisine. Başlangıçta Mehmet Eymir vasıtasıyla MİT için elemanlaştırılan ve uyuşturucu operasyonlarında istihbarat gücüyle önemli operasyonlara katkıda bulunmuş, MİT'in patronu Eymir tarafından kullanılan ve kullanılan bir süre sonra emniyete de sızmaya başlamıştır. İşlerin bazılarını Korkut Eken vasıtasıyla emniyete de veren Ümit, çok kısa zamanda meşhur Mehmetler Savaşı'nın diğer cephesi olan Mehmet Ağar'ın da güvenini kazanacaktı. Eski özel harekatçı Ayhan Çakır'ın itiraflarına göre doksan beşte Mehmet Ağar'a bağlı olan Çatlı ve ekibi tarafından kaçırılarak işkence edilmiş ve öldürülmüştü. Amcası olan Cemalettin Ümit'in iddiasına göre ise aynı ekip tarafından öldürüldükten sonra betona gömülmüştür.
Bir sonraki hafta yeni bir biyografiyle görüşmek dileğiyle.